Planımı kimse bozamaz. Teslim ol. Tamam. İkisime bulaşma. İyi misin? İyiyim Türkiye. Tunus sanki üzerinde bir bayrak var. Hadi hurma almaya gidelim. Tamamdır. Merhaba Türkiye, hurma mı alacaksın? Evet Suudi Arabistan. Peki kaç tane? İki tane olsun. On lira lütfen. Tamamdır. Görüşürüz. Arabistan, ben de hurma alacaktım da maalesef bütün hurmalar bitti. Ne dedin? Al sana. Bum. Türkiye bana yardım et. Haha, Türkiye sana yardım mı edecek? Ne oldu? Komik bir şey mi var? Türkiye, Fransa bana habersiz bomba attı. Hiç hurma kalmayınca. Fransa, şimdi seni Amerika'ya söyleyeceğim. Hmm, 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 hmm. Ne oldu Türkiye? Şikayet mi var? Evet Amerika. Peki ne şikayeti? Fransa Suudi Arabistan'ı nedensiz bir şekilde bomba attı. Ah Fransa ah. Neyse geliyorum Türkiye. Tamamdır. Merak etme Arabistan. Hastaneye ararım ben. Arabistan şikayetin neydi? Fransa bana nedensiz bir şekilde bomba attı. Fransa sana üç ay hapis cezası veriyorum. Yapma. Kendin hatan. Bence de kendi hatan. Tabii ya.